Bence çok kolaydan selamlar dostlar. Böyle bir araç aldım. 1991 model Opel Vectra A. Aracı aldığımda bu şekildeydi. Tavan bezi komple sarkmış durumdaydı. Yağışlı havalarda sunroof'tan içeriye su sızıntısı yapıyordu. Rüzgar sesi geliyordu. Bu sorunları çözmeye karar verdim. Ve faydası olur diye bu işlemleri sizlerle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz yani berbat bu durumda tavan bezi. Özellikle bu tarz eski araçlarda sunroof içeriye neden su alır, neden rüzgar sesi yapar, tavan bezi bu şekilde sarktığında nasıl değiştirilir, bunları anlatacağım size. Tavsiyem videoyu bölmeden, kesmeden, atlamadan ince ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar izlemenizdir. Şimdi işlemlere başlıyoruz sırasıyla. Gördüğünüz gibi kapı fitillerini söküyoruz. Bu kaplamaları söküyoruz. Aracın güneşliklerini, bu ön kısımdaki ışığı söküyoruz. Yani bu işlemler tavan bezini indirmek için. Bu işlemleri benim gibi kendiniz yapmak isterseniz öncesinden en azından bir resmini çekin, bir videoya çekin. Neyi nereden, hangi vidayı nereden söktünüz, daha sonra toparlarken sorun yaşamamak için. Gerçi böyle eski araçlarda basit çoğu sistem. Zor bir şey yok. Yani birçok işlemi kendiniz yapıyorsunuz. Çıtaları çıkarıyoruz buradan. Kapı kolçaklarını çıkarıyoruz aynı şekilde. Sunroof'un fitilini söküyoruz. Bu arkada siyah bir kaplama var, bunu söküyoruz. Bütün kapıların, dört kapının kenarındaki de fitilleri aşağıya indirmemiz gerekiyor bu şekilde. Bunları söktükten sonra zaten sunroof kalıp halinde iniyor aşağıya. Bunu yerinden çıkarmak için ön koltukları geriye çekip geriye doğru yatırıyoruz koltukları. O şekilde çıkıyor. Yani gördüğünüz gibi karton gibi bir kalıbı var zaten. Yani tavan bezi mahvolmuş durumda.
Altı zaten bu bezin süngerimsi. Görüyorsunuz sünger parçaları var kalmış kalıpta. Ve ıslandığı için atma yapıyor. Komple bunu bu şekilde temizledim. Yani o sünger kalıntıları çok iyi bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Ki yeni bezi yapıştırdığınızda güzel tutsun. Daha sonra o da sarkma yapmasın diye. Görüyorsunuz pürüzsüz şekilde kalıbını temizledim. Yapıştırıcı olarak Würth'ün bu şekilde sprey yapıştırıcıları var. Yüksek sıcaklığa dayanıklı. Bunlardan kullandım. Tavan bezini oto döşemecilerden temin edebilirsiniz. Bunların her rengi bulunuyor genelde. Metre olarak kesiyorlar. Uygulamayı yaparken yapıştırıcıyı karıştırıp hem kalıba hem de beze sıkıyoruz. Sonrasında bu şekilde role yardımıyla ya da elimizle hafif hafif baskı uygulayarak temiz bir şekilde yapıştırıyoruz. Yani çok zor bir işlem değil bu. Önemli olan burada biraz temiz, titiz çalışmak, sabırlı olmak.
Oben Schränke und andere Schränke.
Daha sonra ön ve arka kısımlarını kesiyoruz bu şekilde. Ön ve arka kısımlarda bir 4-5 santim fazlalık bırakırsanız iyi olur. Yanları sıfır keseceğiz. Kapı fitilleri geldiği için. Sonra ön ve arka kısmı geriye doğru kıvırıyoruz bu şekilde. Daha sonra sarkma yapmasın diye. Gördüğünüz gibi bu arka tarafı. Bir 3-4 santim gibi fazlalık kıvırdık mı yetiyor. Öyle kıvırıp yapıştırıyoruz. Ön çıtaların da aynı şekilde eski kaplamasını söküp yenisini yapacağım. Bunda da eski yapışkanları temizliyoruz, eski kalıntıları. Hem çıtaya hem beze yapıştırıcı sürdüm burada. Hafif hafif gerdirerek biraz baskı uygulayarak yapıştırıyoruz. Aynı bunda da arkaya doğru katlama yapıyoruz sağ ve solundan. Daha sonra kuruyana kadar köşelerini ben böyle bir mandal gibi bir şeyle tutturdum. Güneşliği söküyoruz yerinden. Bunu sökerken burada sunroof'un vidaları var. Sağlı sollu üçer tane olmak üzere. O vidaları aldığımızda zaten sunroof'un camı komple çıkıyor yukarıya. Şu vidalar.
Sunroof'un camını alıyoruz bu şekilde. Daha sonra güneşliği kapatıp üst kısımdan, burası önemli. Bunun tırnakları var burada. İki sağda iki solda olmak üzere. Bir küçük bir tornavida yardımıyla bu tırnakları açıp alacağız güneşliği. Ama dikkat edin, yani araç zaten eski araç olduğu için malzemeler plastik malzeme, kırılma yapabilir. Bunları sökerken biraz yavaş, dikkatli, hassas bir şekilde sökmeniz gerekiyor. Görüyorsunuz böyle. Tırnakları aldık mı boşa çıkıyor zaten. Öne doğru alıyoruz. Yani zor bir işlem değil ama dikkatli yapmanızı tavsiye ederim. Güneşlik de böyle çıkıyor. Onun da bezi aynı şekilde mahvolmuş durumda. Güneşliğin eski bezini söküyoruz. Şu plastik krem rengi tutacak o plastik kaplamayı söktüm yerinden. Sonrasında eski yapışkan kalıntılarını temizliyoruz yine. Yapıştırıcımızı hem güneşliğe hem de beze sıkıp bu şekilde yine bir makara yardımıyla ya da elimizle de yapabiliriz. Hafif baskı uygulayarak yapıştırıyoruz. Daha sonra bir jilet yardımıyla ya da maket bıçağıyla gerekli kesilecek kısımları dikkatlice kesiyoruz. Buraya tutacağın geldiği kısım. Yani önemli olan burada titiz, yani sabırlı, dikkatli çalışmak. Yoksa zor bir şey yok, yapabilirsiniz yani kesinlikle. Yeni gibi oldu. Daha sonra tavan döşemesini ertesi güne bıraktım. Güzelce yapışsın diye. Gördüğünüz gibi kurudu. Şimdi bu kesilecek kısımlarını keseceğim. Onları da bir jiletle ya da maket bıçağıyla kesebilirsiniz. Tutacakların deliklerini, işte güneşliklerin deliklerini. Bu yan kısımları sıfır kesiyoruz. Fitile gelen kısımları. Buraları aynı kalıpla aynı olacak şekilde sıfıra sıfır kesiyoruz ki kapı fitilleri güzel otursun oraya.
Kolçaklarını, vida deliklerini kesiyorum. Dediğim gibi bunları ya bir maket bıçağıyla ya küçük bir usturayla kesebilirsiniz dikkatlice. Sunroof'un olduğu kısım. Buralar maket bıçağıyla daha kolay kesiliyordu. Tavan bezi şu an bitmiş, hazır durumda. Yani bu da yeni gibi oldu. Fitillerin geleceği kısımlara garanti olsun diye küçük küçük Japon yapıştırıcısıyla nokta halinde yapıştırdım oraları da. Şimdi gelelim sunroof kısmına. Bu araç neden su alıyordu? Burada kanallar var. Normalde zaten sunroof'un fitillerin kenarından su alıyor araçlar. Orada yan tarafta kanallar var. O kanallar yardımıyla suyu dışarıya atıyor. Görüyorsunuz içeride köşelerde bu şekilde hortumlar var. Bu hortumlardan su dışarıya akması gerekiyor. İki önde vardır, iki arkada vardır bu şekilde. Onları söktüm, hortumları söktüm. Bunları yaparsanız dikkatli sökün. Bunlar yine plastik parçaları kırılabilir. Yani genelde bunlar tıkalı olmuş olabiliyor. O yüzden su alır araç. İçerisine hava vurdum. Havayla eğer dedim tıkalıysa temizlenir, açılır diye düşündüm. Bu şekilde. Dördünü de. Tekrardan taktım bunları yerlerine. Şimdi normalde su döktüğümde öndekiler ön çamurun oradan yere su akması gerekiyor. Arkadakiler arkadan su akması gerekiyor. Bu kanallara su döküyorum. Arka tarafa da aynı şekilde. Yani bolca su döktüm hatta. Dedim garanti olsun işim sökmüşken. Gördüğünüz gibi ön taraftan su akıyor. Burada arkadan da su akıyor. Burada sorun yok. Aracın sağ tarafına geçtim. Buraya da aynı şekilde bol bol su döktüm.
Yere bakayım derken ön tarafa baktım akıyor. Arkaya bakıyorum. Abi baktım bizim arabanın içine su akıyor. Sorun buradaymış demek ki. Tavan bezi bu yüzden sarkma yapmış. Yani görüyorsunuz. Komple oradan alan suyu içeriye alıyor. Sonra takip ettim o hortumları. Hortumlar bu şekilde arkadan bagajın oradan çıkıyor. Bu hortumun girdiği kısım tıkalıymış aşağıda. Şu kısım. Girdim, bunu açtım buradan. Sol tarafta benim araç zaten su alıyordu. Yani yağmur yağdığında bagajım da ıslak oluyordu. Ben de sanıyordum ki bagajdan, fitillerden su kaçırıyor. Meğersem buradaki hortum yerinden çıkmış. Yani oradan alan su komple benim arabanın bagajına doluyormuş. Her yağmur yağdığında aracın bagajı nemli oluyordu. Yani bu buradan yuvasından çıkık şekildeydi ben söktüğümde. Bu sunroof'tan gelen su yere akacağına bu şekilde buralara, arabanın bagajına akıyordu. Hatta buralar küflenmiş bu durumdaydı. Yani ben aracı aldığımda böyleydi. Buraları hatta ben şey yaptım, mastik çektim. Öncesinden dedim acaba buradan ek yerlerinden mi su alıyor araç, o yüzden mi ıslanıyor diye düşünmüştüm. Aracın içerisindeki hatayı da bulup hallettik. Hortumları kontrol ettik. Onları hallettik. Şimdi sökmüşken sunroof'u söktüğümde bu köşeler küflü haldeydi. Buralardan su almış gibi görünüyordu. Su alıyordu. Dedim sökmüşken bunu da sökeyim. Bir bunu da elden geçeyim. Bu vidalarını söküyorsun komple. Bu vidaları söktüğünde zaten çerçeve halinde ayrılıyor. Cam çıkıyor yerinden. Böyle fitilleri var bunun. Metalden. Arasında mastik gibi yapıştırıcı var. Tabi aracın yaşından dolayı zamanla o mastik çürüme yapmış. Yani oradan içeriye su alıyordu araç yine aynı şekilde. Dedim hazır buraya kadar söktüm. Bunu da bir elden geçeyim. Görüyorsunuz bu kısımlarda bu iki çerçevenin arasında mastik gibi bir malzeme var. Oradan su alıyordu araç. Fitiller bu haldeydi. Dikkatlice söktüm fitilleri, temizledim. Bu mastiği maket yardımıyla kestim böyle dikkatlice. Çerçevesini ayırıyoruz bu şekilde.
Görüyorsunuz hep su aldığından çerçevesi bile küflenme yapmış. Camını temizledim jilet yardımıyla. Küfleri, pasları kazıdım. Eski mastiği temizledim. Yani mastik dedim, bu cam yapıştırıcısı gibi bir şey kullanmışlar. Siyah conta gibi bir şey. Daha sonra bir tel fırçayla eski kalıntılarını dikkatlice temizledim. Sonrasında çerçevenin küflerini temizleyip siyaha boyadım. Yeni gibi oldu çerçevemde. Eski lastiklerini, contalarını temizledikten sonra dikkatlice taktım yerlerine. Yani bunların yenisini bulmak zaten çok zor. Bu şekilde cam yapıştırıcısı sıktım iki çerçevenin arasına bolca. Camına oturtup söktüğüm gibi aynı dikkatlice toparladım. Sunroof da komple yeni gibi oldu. Fabrikadan ilk çıktığı günkü haline döndü yani. Şimdi aynı nasıl söktüysem sırasıyla aynı şekilde toparlıyorum. Aynı şekilde takıyorum. Bu güneşliği takarken yine dikkat edin tırnaklarına, aman. Yani çok hassas onlar. Şimdi sunroof'un camını yerine takıyorum. Şimdi araçlarınız rüzgar sesi alıyorsa bu camı taktığınızda o sökerken sağlı sollu 3 tane vida vardı. Şu vidalar. O rüzgar sesini de buradan ayarlıyorsunuz. Bunları gevşetip hafif sunroof ya sağ tarafı yukarıda kalıyor ya sol tarafı yukarıda kalıyor. Cam eşit durmuyor yani. Eşit durmadığından rüzgar sesi yapıyor. Bunları sıkarken hafif yukarıya doğru kaldırın ya da hafif aşağıya bastırın. Sunroof'un yani yönünü ayarlayın. O şekilde üstten tavandan baktığınızda paralel dursun. Yani tavanla bir sıfır dursun camınız. O şekilde yapıp sıktığınızda rüzgar sesi de gider. Yani aracınızda rüzgar sesi varsa oradan ayarlarsınız.
Normal belegen, weißt du? Nicht wo.
Tavan bezini de takıyoruz yerine. Aynı şekilde takarken yine ön taraftan koltukları geriye yatırıp o şekilde sokuyoruz aracın içerisine.
Dostlar bu arada emeğe saygı için, emeğe teşekkür için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Sormak istediğiniz bir şey olursa da yorum kısmına sorularınızı bırakın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Böyle komple söktüğümüz her şeyi sırasıyla yerine takıyoruz. Yani ben aracı 85 yaşında yaşlı bir bayandan almıştım. Aracın ilk sahibiymiş, hatta araç 55.000 kilometredeydi. Dedim yani bunu yapmaya değer. Dedim toparlayayım bu araca bineyim. Bayağı da güzel oldu yani, yeni gibi oldu araç. Tavan bezinde Manisa Soma Oto Sanayi'den Zeki Oto Döşeme'den almıştım. Zeki Usta'ma çok teşekkürler. Fitilleri takarken yine dikkat edin. Düzgünce girsin yuvasına fitiller. Ön çıtaları takıyoruz. Bunları takarken de yine dikkat edin. Tırnaklarını kırmayın. Çabuk kırılıyorlar. Bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım işinize yarar. Görüyorsunuz. Aracın tavanı, aracın içi gayet yeni gibi oldu. Ne artık su alma kaldı, ne rüzgar sesi kaldı. Yani güzel bir şekilde bu işlemi de yapmış oldum.